Yerel seçimler sonuçlandı. Yanıtı merakla beklenen birçok soruda cevabını buldu. Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Sayın Halit Doğan seçildi. Bugün Samsunlulara Büyükşehir Belediyesi'nden öncelikli beklentilerini soracağız.
Maalesef yollarımız çok şey. Hele ara sokaklar hırpalanmış, çöp kenarları. Aynen. Rezillik mahallelerde çöpler. Muhtar geldi, yeni muhtara bakalım söyleyeceğiz şimdi.
Altyapısı. Altyapı. Altyapı, altyapı. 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 Muzaffer Önder çok işler yaptı burada. Muzaffer Önder. Siz tanımasanız Muzaffer Önder de çok işler yaptı.
Belediye neler yapmalı? Çevre düzenlemesi, insanlara yardımcı olması. Bu yani, başka bir şey yok. İnsanlara yardımcı olacak yani. Vatandaşın halini anlayacak yani.
Yeni gelen belediye neler yapmalı?
Köpeklere sahip çıksın. Her tarafta köpek pisliği. Millet basıyor, evine kadar çıkarıyor. Başka da bir şey yok.
Samsun'un en büyük problemi bence asayiş. Yani belediyelik bir iş değil de asayiş. Yani çok kavga, dövüş, hır, gürültü, trafik problemi var. Bir de biz burada esnafız. Bu caddenin biraz güzelleşmesi lazım. Temizlik açısından, ışıklandırma açısından biraz daha güzelleşmesi lazım.
Samsun'un en büyük sorunu otopark. Dışarıdan gelen insanlar otopark bulamıyor. Alışveriş merkezleri yapıyorlar, otoparkları yok. Mesela orada bir lovalet var. Yol kenarına insanlar araçlarını park ediyor. Hepimiz için tehlike. Çünkü şehirler arası yol geçiyor yanından. İnsanlar orada öyle bir şey olduğunu nereden bilecek? Yani kazaya sebebiyet verebilir her an.
Samsun'un o kadar çok problemi var ki. İşsizlik, çevre temizliği, gürültü, trafik gürültüsü. Aslında en büyük neden, sebep ekonomi tabii de.
Samsun'un en büyük problemi ulaşım araçlarıdır. Çünkü ulaşımları çok sık koymuyorlar. Bir de Samsun aşırı göç alan, aşırı göçmen alan bir şehir konumunda. Suriyeliler, Afganlar binince Türkler, Türk hanımları bile ayakta kalıyor. Kimse yer vermiyor. Belediye ona bir çözüm getiremez ama ulaşım araçlarını sık sık gönderirse o zaman büyük yoğunluk önlenir. İkincisi, Samsun'un en büyük problemi Samsunluluk ruhunun olmaması. Samsunluluk ruhu veremedi. Hiçbir belediye başkanı bu memlekete Samsunluluk ruhunu veremedi. Onun için en büyük eksiğimiz bu. Önce Samsunluluk ruhunu vermeli.
Samsun'un en büyük problemi trafik bence. Yeni şu akıllı ışık sistemi dedikleri sistem bayağı bir sıkıntı. Yani kavşağı kaldırdılar. Yani dört yönü ayrı ayrı bekliyorsunuz. O bence en büyük problem. Yani çiftliğin trafiğe açılması bence büyük bir problem. Yani başka başka aklıma gelen en büyük trafik ya bence. Yeni gelen belediye başkanı da Bence trafik konusuna yoğunlaşabilir.
Otopark sorunu. Otopark, başka bir derdimiz yok yani bizim. Otoparklardan dolayı bayağı sıkıntı yaşıyoruz.
Ya ilk olarak neler yapmalı? İlk olarak özellikle bu altyapı sorunu var, Samsun'un en büyük sorunu. En büyük küçük yağmurda her yer iş yerleri, evler sularla doluyor. Onun için birinci derecede bana göre altyapı sorunu halledilmeli. Ama genelde belediyeciler çok altyapıya önem vermezler. Çünkü altyapı gözükmez. Gözükmeyeceği için de önem vermezler. Birinci derecede bana göre altyapı sorunu var.
Bence en önemli belediye yol ve kanalizasyon çalışmaları daha yapması lazım. Buna göre.
Öncelikle işsizlik. En büyük sorunu istihdam. Başka bir şey demeyeceğim.